Muğla'nın Ortaca ilçesinde on yedi Mayıs Cuma günü kaybolan yirmi üç yaşındaki Figen Tülay Bayındır ve on sekiz yaşındaki arkadaşı Bahar Demir kayıplarının on beşinci gününde bulundu. İki gün önce Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katılan üvey baba Selahattin Yalnız ve anne Fitnat Ertekin stüdyodan kaçtı. Mide bulandıran gerçek Müge Anlı'da ortaya çıktı. Stüdyoya üvey kızı Figen Tülay Bayındır ve onun arkadaşı Bahar Demir'i aramak için gelen adamın, kızlara tecavüz ettiği ortaya çıktı. Yıllardır üvey babasının tecavüzüne uğrayan ve annesinin de her şeyi bildiğini belirten Figen Tülay ise, on dört yaşımızdan beri bu adam ikimize de aynı şekilde tecavüz ediyor. Müge abla, artık sen bizi kurtarırsın bunun zulmünden. Bize satırla saldırıyordu, dedi. Sürekli bizi dövüyordu, derinizi yüzerim diyordu. Dördünüz de benim karım olacaksınız, diyerek gözyaşlarına boğuldu. Müge Anlı ise, hiç merak etme yavrum, dedi. Anlı sözlerine şöyle devam etti, bu ülkenin şerefli savcıları var. Bu ülkenin o şerefli hakimleri de merak etme inşallah gün yüzüne çıkamayacağın kadar da sana ceza versinler. Figen Tülay'ın annesi Fitnat Ertekin, benim Selahattin ile yıllardır karı koca ilişkim yok. Bu adam on yıldır kızımın kocası aslında, diyerek skandalı utanmadan sıkılmadan anlattı.